Devam etmiş. 39'a gelmiş, devam etmiş. Ya melekler gitmiş Allah.
Başkan yardımcıları ve meclis üyelerim, muhtarlarım ve iş adamı Sayın Ayhan Bülbül. Hoş geldiniz hepiniz buraya.
Öncelikle Sayın Başkanıma teşekkür ederim. Böyle bir yer mahallemize kazandırdı. Dolayısıyla bu işe vesile olan Sayın Muhtarım, asıl bu işin mimarisi kendisi. Bizi başkanımla bir araya getirerek böyle bir şeye vesile oldu. Kendisinden Allah razı olsun. Bize de böyle bir şey nasip oldu. Mahallemizin de gerçekten ihtiyacıydı. Kültür evi dedik yanına koyalım. Olur ya, başkanımla birlikte istişare ettik. Belki diğer vatandaşlarımız, yerlisi arkadaşlar da ihtiyacı olur. Hayır için bir yemek vermek isterler. İşte 52'si olur, 7'si olur gibi durumlara da hizmet etsin diye böyle bir şeye bizi vesile kıldılar. Sayın Başkanıma, Sayın Muhtarıma, bu işe destek veren herkese çok teşekkür ederim. Bize de böyle bir şey yapmak vesile oldu. Hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Evet, böylesine güzel bir Ağustos gününde İbrahimce mahallemizin ciddi anlamda ihtiyacı olan taziye ve kültür evimizin temel atma töreninde hepiniz hoş geldiniz. Evet, uzun süre üstünde durduk. Gerek seçim dönemlerinde, gerekse benim daha önce belediyede görev yapmış olduğum dönemlerde bu tür ihtiyaçların hızlı bir şekilde şehrimizde, ilçemizde çözümü konusunda vatandaş belediye işbirliğiyle muhtarlarımızla hızlı bir şekilde adımlar atmaya başladık. Bundan yaklaşık 2 ay kadar önce Avcılar Mahallemizde bir sağlık ocağı hayırsever eliyle yapılmak üzere protokolünü imzalayıp adımını attık. Yaklaşık bir ay önce yine Altınkum'da aile sağlık merkezinin temelini yine hayırsever vatandaşlarımızla birlikte protokollerini imzalayıp temelini attık. Şimdi burada benim için çok anlamlı, önemli olan taziye ve kültür evimizin temelini atmak üzere bir araya geldik. Yine evvelsi gün valilikte Kadıköy mahallemizde bir aile sağlık merkezinin yine hayırsever eliyle yapılmak üzere protokolünü imzaladık. Temelini en kısa zamanda atacağız sizlerle birlikte. Evet, devlet, yerel yönetim, vatandaş işbirliğiyle olduktan sonra aşılamayacak hiçbir şey yok anlayışı içerisinde çıkmış olduğumuz yolda bugün yine çok hayırlı bir işin temelini sizlerle birlikte atıyoruz. Yine katılan muhtarlarımıza, basın Yerel basındaki arkadaşlarımıza, abilerimize, tüm çalışma arkadaşlarıma ve en önemlisi de hayırsever arkadaşımıza, Ayhan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Hayrını Allah kabul etsin diyorum. Ölmüşlerine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hayırlı mahallemize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden, hepinizden razı olsun diyorum. Hadi arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız gitmek nasip etsin.